Sevgili Akrep Burcu takipçilerim, Burçmanya'nın değerli Akrep Burcu takipçilerim merhabalar. İnşallah iyisinizdir. Güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Şu anda 9 Ekim 2023 haftasının içerisindeyiz ve siz dün itibariyle yani 11 Ekim itibariyle Mars'ı burcunuza almış oldunuz. Mars Akrep Burcu'nda ilerleyecek. Bazı hareketleri olacak. Dolayısıyla siz bu durumdan bir tık etkilenebilirsiniz sevgili Akrep Burçları. Birazcık gergin olabilirsiniz her zamankine göre. Bu videomda sizlere 16 Ekim haftasında neler yaşayacağınızdan bahsedeceğim. 16 Ekim haftası ile ilgili önerilerde bulunacağım, uyarılar yapacağım ve güzel bir hafta geçirmeniz için çabalayacağım ben kendi adıma. Sizler de haftalık burç yorumlarınızı bunun için dinliyorsunuz, öyle tahmin ediyorum. Elimden geldiğince sizlere bu konuda yardımcı olmaya çalışacağım. Ama ve lakin şunu da hatırlatmak istiyorum. Kanalıma daha önce abone olduysanız eğer bu videoyla ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma daha önce abone olmadıysanız bundan sonra abone olabilirsiniz. Şu an itibariyle ayarlardan bildirimleri aktif hale getirebilir ve ardından yapacağım diğer paylaşımlar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Sevgili Akrep Burçları, acaba neler yaşayacaksınız? Aslında güzel bir hafta geçireceksiniz. Her ne kadar Mars sizin burcunuzda olsa da 24 Kasım'a kadar da sizin burcunuzda kalacak aslında. Yani dolayısıyla hani hoş geldin güle güle demeyeceksiniz. Dolayısıyla çok da etkilenmemenizi öneriyorum size. Geçici olduğunu bilin yaşayacağınız şeylerin ama bir müddet etkilenebilirsiniz. 16 Ekim haftası içerisinde varsa çocuğunuzla ya da sizden daha küçük biriyle ilgili konularda daha dikkatli düşünüp bir karar vermeniz gerekecek sevgili Akrep burçları. Evde aileden birinin geleceğini ilgilendiren konularda konuşacaksınız. Bu konuşmanın konusunun hassas olması ve daha fazla diplomasi ve incelik gerektirmesi konusu söz konusu olabilir. Duygularınız konusunda daha dikkatli olmalısınız. Biraz duygu kontrolü sahibi olmanız gerekebilir. İtibarı şüpheli olan birine para verirken ya da ondan para alırken dikkatli olmalısınız. Akrep burçları parasal konularda genellikle kandırılıyorsunuz. Dolayısıyla dikkatli olmanızı öneriyorum. 16 Ekim haftası içerisinde çocuğunuz varsa onun sağlığıyla ilgili bazı endişeleriniz olabilir. Bir arkadaşınız yaşayacağı ciddi sorunlarla ilgili konularda sizinle konuşmak isteyebilir. Bazı olayların özgüveninizi artıracağı, iyi bir ruh hali ve geleceğe yönelik iyimserlik için nedenlerinizin olacağı harika bir hafta geçireceksiniz sevgili Akrep burçları. Son günlerde ya da haftalarda canınızı sıkan bir konuyla ilgili bilgi sahibi olacağınız bir rüya görebilirsiniz. Haberci rüyalar.
söz konusu olabilir bu hafta. Bir şeyi hızlıca ya da ne pahasına olursa olsun elde etme ya da başarma arzunuz konusunda sabırsız ve agresif olacaksınız. Akrep burcu bu hafta aceleci söz ve davranışlarınızın sonucu olarak bazı çatışmalarla karşılaşabilirsiniz. Size faydası olacak bir davet ya da teklif almanız da söz konusu olabilir. Kabul etmelisiniz faydası olacağı için. Akrep burcu kadını çeşitli randevularınız olabileceği gibi arkadaşlarınızın evine de davet edilebilirsiniz. Ortaya çıkacak çeşitli olaylarla duygusal uyum sağlamak sizin için zor olacaktır. İyi bir hafta geçireceksiniz. İstediğiniz şeylerin gerçekleşme şansı yüksek ve size bağlı olacaktır. Akrep burcu erkeği size baktığımda ev, akraba çevresi ya da meslektaşlarınız arasında kişilerin görüş ve isteklerini etkileyebilirsiniz ya da siz onlara uyabilirsiniz. Farklı yerlerden ilginç insanlarla seyahat etme ve iletişim kurma fırsatına sahip olacaksınız. Tanıdığınız bir kişiyle ilgili beklenmedik, hoş olmayan bir haber nedeniyle üzülebilirsiniz. Sevgili Akrep burcu erkekleri. Akrep burcu. Sizler için bu haftalık söyleyeceklerim bu kadardı. Tekrar görüşünceye kadar inşallah çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonra da ayarlardan bildirimleri aktif hale getirin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.